Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bereketiniz, nasıl, bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizde etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızlarma bakımlarınızı da yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment hocam Instagram planına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.